Merhaba arkadaşlar, ismim Fatih Akman. Necmettin Erbakan Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Endüstri Mühendisliği 1. Sınıf öğrencisiyim. Endüstri Mühendisliği, insan, malzeme ve makine gibi bütünleşmiş sistemlerin yönetimiyle ilgilenen mühendislik dalıdır. Temel mühendislik dersleri yanında üretim sistemleri, üretim planlama, organizasyon gibi derslerimiz de mevcuttur. Üniversitemiz yeni bir üniversite olduğu için şu an yalnızca bilgisayar laboratuvarlarımız bulunmaktadır. Bölümümüzde 2. sınıftan itibaren son sınıfa kadar her yaz zorunlu staj eğitimimiz vardır. Bunun dışında 4. sınıfta mezuniyet projesiyle okulumuzu tamamlamaktayız. Üretim ve hizmet gibi alanlarda yönetim bölümlerinde çalışmaktayız. Bölümümüzün iş olanakları çok fazla olduğundan dolayı bu bölümü tercih ettim. Üniversitemiz yeni olduğu için ayrıca kendi bölümümün akademik kadrosu çok başarılı olduğu için bu bölümü tercih ettim. Bölümümde okurken en çok akademik kadrodan ve sosyal çevreden faydalar sağladım. Üniversitede kongre, seminer gibi birçok etkinlikte bulundum. Üniversite benim daha çok kişisel olarak gelişmemde çok büyük katkı sağladı. Mezun olduktan sonra büyük bir fabrikada yönetici olarak çalışmak istiyorum. Öncelikle şunu söylemeliyim, Endüstri Mühendisliği bölümü çok geniş bir alanı kapsamaktadır. Bu alana gelen arkadaşlar iş bulma konusunda asla sıkıntı çekmeyecektir. Rahatlıkla gelebilirsiniz.